Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 22.414 seviyelerindeyiz. Dün haftalık kapanış gerçekleşti 22.428 seviyesinden. Biliyorsunuz haftalık grafikte bir dead cross kesişimi var. Bilmeyen arkadaşlarımız için 50 haftalık hareketli ortalamanın 200 haftalık hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmesi arkadaşlar. Dead cross, ölüm kesişimi diye adlandırılıyor. Tabii ki Bitcoin tarihinde bu ilk defa gerçekleşti. Böyle bir kesişim sonrası nasıl bir hareket edeceğini kestirmek güç ama genel anlamda dead cross kesişiminden sonra günlük zaman diliminde 3 günlük veya 4 saatlik zaman diliminde kesişimlerden sonra genelde satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Haftalık grafikte de böyle bir durumun söz konusu olabileceğini daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Şöyle baktığımız zaman biliyorsunuz 25.000 bölgesi önemli bir direnç noktasıydı. Hem basit hareketli ortalama hem de üstsel hareketli ortalamaya baktığımız zaman hemen şuradan üstsel hareketli ortalamayı da açtığımız zaman hem 50 haftalık hem 200 haftalık hareketli ortalamaların kesiştiği nokta 25.000 dolar seviyesiydi. Bu seviyenin zor geçileceğini, geçilmesinin çok zor olacağından bahsetmiştik ve nitekim söylediğimiz gibi gerçekleşti arkadaşlar. Şu an için baktığımız zaman beyaz çizgi 50 haftalık hareketli ortalama. Biz 2 hafta önce bu seviyenin altında kapanış gerçekleştirdik ve bu haftada yine 50 haftalık hareketli ortalamanın altında kapanış gerçekleştirdik. Şu an için biz 50 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde, yani 23.578 seviyesinin üzerine çıkıp kapanışlar görmediğimiz sürece satış baskısının devam etmesini bekleriz arkadaşlar. Nereye kadar çekilir? Tabii ki aynı zamanda biliyorsunuz haftalık grafikte bir uyumsuzluk var. Negatif uyumsuzluk. Genel olarak negatif uyumsuzluk nereye doğru geri çekilmesi beklenir? 20 haftalık hareketli ortalamaya buradaki veya günlükte ise 20 günlük, 4 saatlikte ise 24 saatlik hareketli ortalamaya doğru geri çekilmesi beklenir. Ve burada da 19.841 yani 20.000 dolar seviyelerine doğru Bitcoin'in geri çekilmesi beklenir. Uyumsuzluğun ortadan kalkması için arkadaşlar. Tabii ki bu kesin olur mu bunu bilemiyoruz ama önümüzdeki günler Bitcoin tarafında buradaki 50 haftalık hareketli ortalamanın altında kaldığımız sürece satış baskısının devam etmesi beklenir arkadaşlar. Tabii ki burada önemli bir destek noktamız var. Haftalık grafiği açtığımız zaman burada 20 haftalık, bu da üstsel hareketli ortalama arkadaşlar. Bakın burada da 25.000 dolar seviyesi, biraz önce söylediğimiz gibi hem 50 haftalık hem de 200 haftalık hareketli ortalamanın geçtiği nokta 25.000 dolar seviyeleriydi. Bu seviyeden red geldi ve aşağıda daha önce 6 Şubat ve 13 Şubat tarihlerinde burada 20 haftalık hareketli ortalamada tutundu. Nereye doğru? 200 haftalık ve 50 haftalık hareketli ortalamaya doğru yükseliş gelmişti. Şu an içinde geçen hafta, yani dün bir önceki kapanış, dün haftalık kapanış gerçekleşmişti biliyorsunuz. Bu haftalık geçen haftaki en düşük gördüğüm seviye 22.000 dolar seviyesiydi. Biz 20 haftalık hareketli ortalamada 21.963 seviyesi. Yani şu an için bizim önemli takip ettiğimiz haftalık anlamda 21.992 arkadaşlar. Yani buradaki sarı çizginin bulunduğu noktanın burada seviyenin altında bir haftalık kapanış Bitcoin tarafında ciddi bir geri çekilmeye neden olacaktır arkadaşlar. Önemli takip ettiğimiz nokta 22.000 dolar seviyeleri. Hemen 3 günlük zaman dilimine geçelim. Bakın burada da 3 günlük zaman diliminde biliyorsunuz mutlaka üzerinde kapanışlar kalıcı olmamız gerektiğinden bahsetmiştik ama bu seviye üzerinde kalıcı olamadık. Aynı zamanda 3 günlük zaman diliminde bakın burada da bir negatif uyumsuzluk var ve negatif uyumsuzluğun gerçekleşmesi için 20 haftalık hareketli ortalamayı test etmesi gerektiğinden bahsetmiştik ve bu seviyeyi test etti arkadaşlar. Şu an için 3 günlük zaman diliminde 22.387, burası da kritik bir seviye arkadaşlar. Bu seviyenin altında kapanışlar sıkıntı yaratacaktır. Bakın uzunca bir yükseliş 3 günlük zaman diliminde daha önce bu seviyeden geri dönmüştük. Buradan yükseliş geldi ve ilk defa Bollinger orta bandını 3 günlük zaman diliminde test etti. Dün, yani en sonki dün kapanışı gece saat 3'te geldi bu kapanış. Bu kapanış nerede gerçekleşti arkadaşlar? 22.347, yani orta bandın üzerinde. Buradaki band, yani buradaki orta bandın altında kapanış gerçekleşmemesi gerekiyor. Yani bir gün 10 saat sonra bu kapanış hangi seviyede gerçekleşecek? Burası çok önemli. Onun için 22.386 seviyesi şu an için takip edeceğimiz bir sonraki diğer önemli destek noktası. Biraz önce yani tabii ki buradaki değerler farklıdır. Haftalık anlamda 22.000 dolar seviyesinden bahsettik. Bu burada bu seviyenin altında kapanış gelebilir. Daha sonra üzerine tekrar atabilir. Bunları görebiliriz ama haftalık her zaman uzun periyot daha önemlidir. Haftalık anlamda 22.000 seviyesinin altına haftalık kapanış gelmemesi gerekiyor. Daha sonra 3 günlük zaman diliminde 22.386 seviyesi, bu seviyenin altında da kapanış görmememiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki mumda. Eğer ki bu seviyenin altına kapanış gelirse o zaman alttaki Bollinger alt bandına doğru, yani 18.800 seviyesine doğru satışların devam etmesi beklenir. Şu an için genel anlamda kritik bir noktadayız arkadaşlar. 3 günlük zaman dilimine de baktığımız zaman buradaki orta banttan tekrar yukarı yönlü devam edecek yükselen trend, yoksa bu bant kırıldıktan sonra burada satış baskısı devam edecek mi? Bunu önümüzdeki günler göreceğiz. Günlük zaman dilimine baktığımız zaman da bakın günlük zaman diliminde de orta bandın altına inmiş ve alt banda temas etmeden şu an için buradaki kritik bölgede yatay hareketine devam ediyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman da bakın yükseliş 20 günlük hareketli ortalamaya dokunduk. Altta 200 günlükten tepki aldık. Tekrar yükseldik. Uyumsuzluk devam ediyor burada bakın. Günlük zaman diliminde yükselişler devam etse de, yükselen tepeler devam etse de RSI tarafında azalan tepeler devam ediyor arkadaşlar. Yani bizim burada RSI tarafında trendi yukarı alçalan trendi yukarı yönlü kırmadığımız sürece gelen tepkiler cılız tepkiler olacaktır. Cılız tepkiler satış fırsatı sunacaktır arkadaşlar. Özellikle short tarafında işlem yapanlar için. Burada 20 günlük hareketli ortalamayı test ettikten sonra şu an için büyüttüğüm zaman net göreceksiniz. Beyaz çizgi 50 günlük hareketli ortalama ve dün bu seviyenin üzerinde gün kapanışı geldi ve burada da 22.379 seviyesi, aynı zamanda biraz önce 22.380 seviyesinden bahsetmiştik. Onun için bizim kritik noktamız şu an için 22.380 arkadaşlar. Bu seviyenin altında gün kapanışı ve 3 günlük mum kapanışları bizi bir sonraki hareketli ortalamaya doğru, yani 200 günlük 21.789 ve 21.276 seviyesine doğru satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Hemen şöyle grafiğimizi açalım. Peki grafikte trendlerde ne durum var ona bakalım. Burada yükselen bir kanal oluşumu var ve yükselen kanalın alt destek noktası şu an için kırıldı arkadaşlar. Bakın burada da yatay banda baktığımız zaman da 22.348 seviyesinden daha önce dönüş yapmıştık. Hemen şuraya baktığımız zaman bakın burada 22.348 seviyelerinden daha önce dönüşler yapmıştık. Tabii ki çok güçlü bir destek noktası değil ama şu an için bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ediyor. Aynı zamanda bu bölgeden de aldığımız bir trend var arkadaşlar. Bakın şuradan aldığımız bir trend var. Hemen şöyle daha net göreceksiniz. Şurayı alalım. Bakın şuradan şu noktaları aldığımız zaman şu an için bu seviyede buradaki trendin üzerinde kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama yukarıda da yükselen kanal direnci var. Bakın şu bölgede de yükselen kanalın direnci var. Burası an itibariyle yükselen kanalın direnci 22.550 seviyeleri. Aşağıda ise 22.235 ve 22.380 seviyeleri destek olarak takip edeceğimiz nokta Bitcoin tarafında görünen bu şekilde arkadaşlar şu an için. Ama Tabii ki buradaki destek noktasından dönüş yapabilecek miyiz? Öncelikle dönüş yaparsak bizim mutlaka 22.800 seviyesi üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Eğer biz buradaki destek noktasında aşağı yönlü kırarsak ilk gideceğimiz nokta 21.500 seviyesi ve burada 21.500 seviyesindeki kritik noktayı biliyorsunuz daha önce analiz yapmıştık. Eğer 21.500 seviyesinden tepki gelip obo formasyonu mu gerçekleşecek, yoksa hiçbir şekilde tepki gelmeden direkt burada bir kırılımla beraber 18.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etmesi mi? Bunu önümüzdeki günler göreceğiz ama dediğimiz gibi buradan tekrar yükseliş olur mu? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Şu an için yani şu olur, şöyle olur deme şansımız, yani net bir rakam konuşma şansımız yok arkadaşlar ama genel anlamda Bitcoin'de ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Neden? Hemen ondan bahsedelim. Burada USDT dominans var arkadaşlar. USDT dominansta şu an için bir geri çekilme durumu söz konusu. Burada da 7.27 seviyesi kuvvetli bir direnç noktasıydı. Daha önce bakın bu seviyelerden dönüş yapmıştı. Şu an için tekrar buradaki 7.27 seviyesinden dönüş yaptı. Üzerinde kapanış mumları gelmedi. Fakat hareketli ortalamalara baktığımız zaman da burada 200 günlük, bakın kırmızı olan 200 günlük hareketli ortalama 3 gün önce üzerinde kapanış mumu geldi. Tekrar üzerinde kaldık ve burada 7.21 seviyesi üzerinde, yani şuradaki 7.21 seviyesi üzerinde kalmaya devam edersek bir sonraki dirençte 100 günlük hareketli ortalama, o da 7.27 seviyesi. Yani grafikte şurada bir sıkışma var. 7.21 seviyesini aşağı yönlü kırmadığı sürece buradaki grafik yukarı yönlü gitmek isteyecektir arkadaşlar. Eğer ki yukarı yönlü giderse bakın burada ne oluşmuş arkadaşlar? Bir W formasyonu veyahut da çokça duyduğunuz ikili dip formasyonu aktif hale gelir ve 6.42 yukarıda 7.27, bu da demek oluyor ki 7.90 %8 seviyelerine doğru yükselişin, yani şuradaki destek noktası, buradaki daha önce destek çalışmış direnç noktasına doğru, bakın şurası, bu bölgeye doğru yükselişin devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Tabii ki çok kritik bir noktadayız. Şu an burayı kestirmemiz çok zor. Desek ki kesinlikle şu 7.27 düzeltiyorum, 7.27 seviyesinin üzerinde gün kapanışları gelse arkadaşlar Bitcoin tarafında satışlar devam edecek. Sert bir şekilde dikkatli olun diyebiliriz. Şu an için kritik bir direnç noktasında, bu direnç noktasından dönüş mü yapacak yoksa buralarda biraz daha oyalandıktan sonra kırıp yukarı yönlü devam edecek. Bunu önümüzdeki günler göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar.
Son olarak bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Çok kısa bir Ethereum analizi yapalım. Şöyle Ethereum'a baktığımız zaman da hemen hareketli ortalamaları açalım. Burada da 50 günlük dirençte olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. 1570 dolar seviyesi 50 günlük hareketli ortalama direnç noktası. Geri çekilmelerde 1546 seviyesi de 200 günlük hareketli ortalama destek noktası. Bakalım buradaki hareket eğer 1570 seviyesinin üzerinde kapanış görürsek o zaman 1602 seviyelerine doğru yükseliş devam eder. Bu seviyenin altında kalmaya devam edersek 1546 dolar seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta. Bu seviyenin aşağı yönüne geçilmesiyle 1500 dolar seviyeleri önümüzdeki günler test edilebilir arkadaşlar. Şu an için durumlar bu şekilde. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.